İnsanın paylaşamadığı özel durumları vardır. Sadece kendi içinde tutar. Onu izleyen üçüncü bir göz bunu bilmez. Doğru mu? Çok özel acıları, çok özel sevinçleri var. Hatta felsefenin konusu bu, değil mi? Aynı olayı yaşasak ikimiz de aynı acıyı çeker miyiz? Felsefenin soruları. Aynı şeyi yesek ikimiz de aynı lezzeti alır mıyız? Bak, yani demek ki benim içimdeki duygular ve haller çok özel haller. Ama ben zannediyorum ki Allah beni üçüncü bir göz olarak şu kameranın gördüğü gibi görüyor diyorum. Allah beni benim gözümden görüyor. Çok enteresan bir şey. Telefonda şöyle üzücü şeylere baktığını düşün. Allah seni haşa ve kella şuradan görüyor olsa çevir telefonu. Buradan. İçinden görüyor bütün duygularını. Annene babana anlatsan yeterli ölçüde seni anlayamaz. Ama Allah seni içinden en derinden anlıyor. Hangi acıyı çektiğini, hangi lezzeti istediğini. Çünkü seni seninle görüyor. Şah damarından yakın ayetine bak. Allah'ın görmesi biz gibi değil. Biz bunun tabirinden aciz. Allah Allah.